Ömer, sen hala burada mısın?
Ne yapayım, gidemedim.
Niye gülüyorsun?
Hiç.
Hiç. Bak tekrar bu kilo muhabbetine başlamayacağız değil mi?
Hayır hayır, kesinlikle. Aklıma şey geldi de.
Ne geldi?
Boş ver.
Ya Ömer söyler misin? Böyle bir cümle edip kaçmak yok.
Yani ben seni böyle görünce...
Böyle görünce.
İyi yürüdük, yorulduk değil mi?
Evet, bence de çok yorulduk. Asya'cığım, bakalım terlemiş misin?
Terlemiş mi?
Evet, çok terlemiş.
Otele mi dönsek acaba?
Hayır, otele gitmeyelim lütfen.
Tamam, sakin olun. Merak etmeyin, ben hazırlıklı geldim. Yanında havlu da var, yedek tişört de.
Getirdin mi gerçekten? Var mı?
Hı hı. Şimdi Asya'cığım bunu sırtına koyduk mu? Tamam.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Ya, demek öyle.
Sevdiğim kadının benden uzaklaşmasına asla izin vermem.
Maçoyuz da biraz.
Olabilir. Maço da olabilirim. Zorba da. Ama benden uzaklaşamazsın.
Uzaklaşmak isteyen kim? Böyle görünce
Ben seni böyle hamile olarak hayal ettim de.
hamile mi? Beni.
Hı. Nasıl olurdun acaba?
Yani senin için zor olacak kesin.
Neden zor olsun ki?
Ee, hamile kadınlar çok alıngan ve duygusal olurlar ya hani hormonları yüzünden.
Bu kadar mı yani? Ve ben karımı el üstünde tutarım.
Hem olup olmadık her şeye ağlarlar.
Nasıl yani? Her zaman mı?
Sadece bu kadar da değil.
Bak ben şimdi korkmaya başladım.
Canları hiç olmayacak şeyler çeker.
Hiç dert değil. Atlarım arabaya, gider alır gelirim.
Gece yarısı bile mi?
Evet, gece yarısı bile.
Peki ya kış mevsiminde yaz meyvesi çekerse canım?
Sen çıtayı iyice yükselttin.
Bak yan çizmeye başladım bile.
Hayır canım, niye yan çizeyim? Senin istediğin yaz meyvesini gider yarım küreden bulur, yine getiririm ben.
Ama şişmanlayacağım, böyle kocaman bir göbeğim olacak.
Olsun. Ben seni o göbeğinle de çok severim.
Öyle mi diyorsun?
Sen dünyanın en güzel annesi olacaksın.